Tamam, aldım.
Davama inanmıştım ve o inanmışlığın sonucu bu. Yani mücadele ettim, çaba gösterdim, uyumadım, uykusuz kaldım. Davam için ne gerekiyorsa yaptım, yapmaya da devam edeceğim. Bu halen başlangıç. Ben defalarca Eylem Tok, eli kelepçeli gelme buraya dedim. Ama bu eli kelepçeli tercih etti. Paşa gönlü bilir. O sandı ki ben kaçarım Amerika'ya, param var, izimi kaybettiririm, böyle yaşarım. Ama vicdanını içeriden kemiriyor, kemirmeye devam ediyor. O pırıl pırıl çocuk yetiştiriyordu. O pırıl pırıl çocuğunu tıpış tıpış getirip Türk adaletine teslim edecek. Ne oldu? Ben yalnız köyde oturuyor, bir şey yapamaz. Sesi çıkmaz, zamanla unutulur. Tam bir yıl oldu. Ne oldu? Adalet Bakanlığı aradı. İade edileceklerini söyledi. Ha, önümüzde bir iki ay daha var gelmesi için. Dört gözle bekliyor olacağım. Havalimanında karşılayacağım. Haberi duyunca yüreğimize su serpildi. Hani insan yere düşer, yorulur. Bir can, bir enerjiye ihtiyacı olur ya. Bu benim enerjim. Tam böyle yere düşmüş andayken tekrar kalktım ayağa, dimdik ayaktayım. Mücadeleye devam ediyorum. Devam etmeye çalışacağım. Sizlerin sayesinde, devletimin sayesinde, siyasilerin sayesinde, bakanımın sayesinde yalnız değilim. Yalnız olmadığı için de başardım. Şanslıyım. Şansım yaver gitti. Rüzgar önden değil arkamdan esti. Bunların hepsinin farkındayım. Ama onların yaptığı yanına kar kalmadı, kalmayacak. İnşallah Türk adaleti de örnek bir karar verir. Bu insanlar böyle vurup, kaza yapıp kaçmazlar, kaçamazlar. Bedeli ağır olur diye kaçamazlar. Ne oldu? Belki ben hayal etmedim bu yaşta bir evlat kaybederim diye ama ben eminim onlar da hayal etmedi. on yedi yaşında çocuk bir yıl hapise girer, Amerika gibi yerde hapiste kalır. Anne de öteki tarafta başka hapiste kalır diye onlar da hayal etmedi. Ama Allah işte ilahi adalet budur. Sen birine vurup öldürürsün. O ölen insan da bir annesi var, bir babası var, bir evladı var onun da. Unutmamak lazım. Ben çok söyledim.
Ben olmadan çıkmamız lazım. Biz olmalıyız. Biz olmak için orada kendi evladını tamam koruyabilir, annelik içgüdüsüdür. Arabaya oturtsaydı, gelip bizim evlatlarımızla da annelik yapsaydı ne kaybederdi? Hapiste olmazdı şu an. Diri diri kendi çocuğunu öldürdü bana göre. Yazık değil mi? Ha ne oldu? Şimdi bu olaya gelince yüreğimize su serpildi ama yüreğimiz iyileşti mi? Yok. Yaramız iyileşti mi? Yok. Yangınımız söndü mü? Yok. Bu kolay bir şey değil. Bu bir yıl geçmesine göre aynı durumdayız, aynı noktadayız. Değişen bir şey yok. Ne zaman? Hak yerini, adalet yerini bulana kadar. Mücadele edeceğim. Ömrüm vefa ettiğim müddetçe çalışacağım, çaba göstereceğim yine. Bunların en yüksek cezayı da yüreğimi rahatlatacak bir şekilde ceza almalarını sağlayacağım. Ha bu tek miyim? Değilim. Yalnız mıyım? Değilim. Basın var, millet var, acımı acısı paylaşan binlerce insanlar, binlerce yürek var. Benim davam benim davalıktan çıktı.
Peki hocam şeyi soracağım. Ee, dedi ki havali- havalimanında onların gelişini karşılayacağım. Onları gördüğünde ne hissedeceksin ve bir şey diyecek misin?
Hep böyle basın aracılığıyla gördük. Eylem Tok'u da, o katil çocuğu da. Bir insan evladına nasıl böyle kötülük yapar diye düşündüğünde bu nasıl bir anne ki benim evladıma kötülük yaptığı halde kendi evladına da kötülük yapabiliyor. Bunu kendisine soracağım. Yani kendi evladına niye zarar versin bir insan? Ya böyle mi koruma oluyor? Yani her suçlu acaba annesi tarafından kaçırılıyor mu? Kaçırılması mı gerekiyor? Neden kaçıyor? Neden kaçtı? Bunu sormam lazım kendisine. Ama yazıklar olsun diyorum. Ha, burada kalan ailesi yok mu Eylem Tok'un? Annesi, kardeşi, babası, akrabaları. Hadi eşinden ayrılmış, doktor bozuntusu aramıyor ama aileden de ya bizim kızımız bir hata yapmış, bir özür, bir Allah rahmet etsin. Benim oğlumun ona ihtiyacı yok. Benim onun özrüne de ihtiyacım yok. Ancak insanlık ya. İnsanlık adına yapması lazım. Bugün bir bakıyorsun bir devlet bir başka devletten özür diliyor. Ya pardon bir hata yaptık diyor. Ya bir insan bir insandan özür dilemez mi? Ya kendini ne sanıyorlar yani? Ne oldu? Paraları vardı. Ne oldu? Milyon dolar harcadılar. Oradan oraya kaçtılar, oradan oraya kaçtılar. Sonuç? Sıfır.
sekiz aydır hapisteler. Adalet Bakanlığı'yla görüştüm. Bir iki ay daha kalırlar diyor. Etti on ay. Ve Amerika gibi yerde hapisteler. Dünyanı dar edeceğim dedim size. Fizan'a gitseniz de geleceğim dedim arkanızdan. Beni çok pasife aldılar. Doktor Bey'e buradan sesleniyorum. Beni pasife alma doktor bey. Benim senin kadar param yok ama acımı acısı olarak paylaşan binlerce insan var. Gönüllü dostlarım var. Gönüllü insanlar var. Ben kendi yüzüne karşı söyledim. Sen dedim yanlış yapmışsın doktor bey. Sen buraya dedim iki yüz tane paralı adam getirirsin. Ben bir tık fazla verir dedim, hepsini satın alırım. Ama Göktürk'e dedim iki bin tane adam getiririm, bir tane satın alamazsın dedim. Televizyonlarda defalarca konuştum. Bu maddiyatla maneviyatın savaşına döndü. Halen devam ediyor. Halen paradan bahsediyor. Bakalım nereye kadar bahsedecek. Bakalım parasının gücü neye yetecek göreceğiz. Bunu zaman gösterecek. Ama tekrar ediyorum, İstanbul'u verse bana neyleyeyim? Benim oğlumu mezardan çıkarabilecek mi? Ha, bir bedel diye şey yapıyorsa da oğluna bir bedel biçsin. Ben o parayı vereceğim ona.